Hepinize arkadaşlar ben Alican ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte CarX serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki C üçün son serisine başlamıştık sizlerle beraber ve bugün C üçün son serisini Mercedes'le bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca yolumuza koyalım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben Mercedes'e son bir şanzıman ayarı yaptım. Bunu zaten yarışlarda göstereceğim size. Gayet şık oldu. Çok şık oldu arkadaşlar. Evet, son üç yarışımız. Hemen gidelim abi ilkine. Şanzıman ayarı yaptım arkadaşlar. Hemen şöyle siz de yolda test edelim. Ee, gayet şık oldu. Yani arabanın vites geçişleri falan bayağı hızlandı arkadaşlar. Ee, bakalım. Umarım siz de beğenirsiniz. Hemen bir testimizi yapalım. Ah be tır kardeşim. Evet, vites geçişlerini görüyor musunuz abi? Bayağı iyi. Bu nasıl bir viraj ya? Neyse, zaten geldik arkadaşlar. Evet, bu arada telefon sıcaklığının düşük olması da dikkatinizi çekmiştir diye tahmin ediyorum. Ee, bulunduğum yer sıcak <laughs> arkadaşlar ama yeni fan aldım. Aslında fanı da bir yandan test ediyorum bu video ile beraber. Ee, reklam yok arkadaşlar. Tamamen kendi paramı biriktirip aldım. Hiçbir sponsorum falan yok. Zoinco'nun fanını aldım arkadaşlar. Markasını söyleyeyim. Çok merak eden olursa linkini atarım zaten. Ee, Zoinco var ya arkadaşlar, böyle yeşil kutulu. Yeşil kutuda satıyorlar genelde ürünlerini. Onun yuvarlak olan fanını aldım arkadaşlar. En iyi modelini. Ee, bayağı fark ettirdi yani. Şu an benim telefonum S yirmi iki ve video çekiyorum. Hani hem CarX oynuyorum. Bakın full artı full grafiklerde. Ee, hem video çekiyorum. Hani ona rağmen bana mısın demiyor telefon. Ki normalde S yirmi iki, e, en azından oynatır yine iyi kötü ama videoda biraz sıkıntı yaşatıyor. Çünkü video çekmek arkadaşlar telefonu çok yoran bir şey aslında. Bayağı yoruyor. Yani, e, nasıl diyeyim size? Oyunu zar zor kaldıran bir oyun düşünün telefonunuzu. Telefonunuzu zar zor kaldıran bir oyun düşünün. Mesela P U B G. Orta yerlerde zar zor kaldırıyor değil mi? Onu ekstreme aldığınızı düşünün grafikleri. Öyle bir yorma yani bu. Ee, ama fan sayesinde bu yorma işlemi minimuma düşüyor çünkü sıcaklığı dengeliyor. Ee, Sıcaklığı dengeleyince de arkadaşlar F P S'lerde artış oluyor. Şu anda videoyu yağ gibi izliyorsanız bu aslında biraz fanının da etkisi var. Telefon modelini merak edenler varsa tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. S yirmi iki her videoda soruyorsunuz. Ben de her videoda söylüyorum arkadaşlar. Evet, yarışımızı, ilk yarışımızı kazandık. altı buçuk. Zaten topu topu üç yarış kaldı. üç yarış sonra arkadaşlar artık C üç defterini kapatıyoruz. Artık kapatalım. Sıkıldım yani C üçten de. Sonra arkadaşlar C dörde geçiyoruz. Hadi bakalım. Orada yeşil kutu gördüm. Bunu bir almak istiyorum. Tamamdır. Nereden gidecektik abi? Heh. Güzel. Hop. Abi işte bu ya. İşte bu ya. Evet, vites geçişleri gerçekten çok iyi olmuş ya. Ben çok beğendim. Evet. Geldik mi abi? Hala gelemedik. Uzunmuş bu arada yolda. Bilseydim fast travel yapardım arkadaşlar ya. Neyse. Geldik. Bu finalden önceki yarış değil mi? Daha boss'a var. Boss'ta daha kapışacağız. Kapışacağız. Kimin arabası büyükmüş göreceğiz. Bakın arkadaşlar. Hızlanma farkına bakın. Bak. Aa, de, diğer bosslar da varmış. Bak görüyor musun abi? Direkt saplıyorum ya. Hani vakit kaybetmiyorum direkt. Kötü döndük bu arada. Çaktırmayın. Oh oh oh. Ha zaten iki turmuş. Dur. Nitro'ya basma o zaman. Evet, sportmenlik falan her şey gitti şu anda.
Evet, çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi. Ya aslında aralarda hata yaptım. Hata yapmadım değil, yaptım. Ama abi ona rağmen alıyoruz ya. Evet. Arkadaşlar son yarışımıza geçiyoruz. Hazır mısınız? Boss yarışı. Bu da mı turlu? Bu da turlu. Ay yakınmış hemen. Hemen gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Evet, grafikler gerçekten çok güzel ya. Şu ağır ağır gidelim abi. Aha. Evet, fren sistemini daha geliştirmedim <laughs> arkadaşlar. O yüzden böyle. Ulan nereye girdik? Evet arkadaşlar, hemen yarış yerimize geldik. Hmm. Hmm. Dodge Challenger'a. Okey. Okey abi. Hallederiz. Çok iyi be. Ne oluyor ya?
Yol çok garip arkadaşlar, alışamadım. Sokak aralarında gidiyoruz ya resmen. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat saplıyoruz ya. Aman abi aman. Evet arkadaşlar, bitişimize geldik. Hoppa. Ve on bin oyun parası ve dokuz yüz, of, dokuz yüz X P mi aldık gerçekten? Gerçekten dokuz yüz X P aldık mı? Bir de level atladık üstüne. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Evet. Aha bir de bunu aldık arkadaşlar. Var ya, tadından yenmez ya. Tadından yenmez. Ee, ha, tavsiye edilen klas iki yüz kırk dokuz ama bizim iki yüz kırk sekiz. Bir şey olmaz abi, yapalım. Ee, zaten bunun yarışları kısa oluyor. Hemen arkadaşlar bunu da yapalım o zaman ve videomuzu bitirelim. Ee, yüz on iki bin oyun paramız oldu. Videoya başladığımızda oyun paramız kaçtı? beş bin falan herhalde, sekiz bin ya da. yüz on iki bin oldu arkadaşlar. Seriyi bitirdik. Artık bundan sonraki hedefimiz C dört arkadaşlar. Ee, bu drift. Bunu yine atlayacağız. Ee, şu olabilir ya. Aa, bu yedi yüz otuzmuş ama. Bu bizi aşar. C beş, C altı, C beş, C dört. Ha, bu da sekiz yüz otuz. Ha, altı yüz otuz. Yani en oluru bu. Bunu yapacağız arkadaşlar. Bununla başlayacağız seriye. Bu da yetmiş beş bin veriyormuş. İyi. Şimdi arkadaşlar elit yarışımıza gidelim. Ee, o da artık bir sonraki videonun konusu olur. Onunla da yine güzel bir şeyler yaparız yani. Rahat olun. Ratingi yedi yüz otuza nasıl çıkarabilirim onu düşünüyorum. Büyük ihtimalle farklı araba alırım arkadaşlar. Ne alacağım sürpriz olsun. Farklı araba alabilirim ama.
Evet arkadaşlar, ufak bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Çok ufak bir aksaklık oldu. Ee, ya direkt, direkt ver iki yüz on git ya. Ne uğraşıyorsun ki? Benim hatam arkadaşlar. Ne uğraşıyorsun yani? Evet, elit yarışımızı yapıp bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki seride C dörde başlayacağız arkadaşlar. C dörde hangi arabayla başlayacağım sürpriz olsun. Güzel bir arabayla başlayacağız ama. Oyunu bitirebileceğimiz bir araba olsun. Bakalım, göreceğiz. Hı, kaza yaptı zaten arkamızdaki eleman. Evet, bu seriyi çok sevdim arkadaşlar. Bu serinin yarışları kısa olduğu için elit yarışları da kısa olacak. O yüzden çok beğendim yani. Hani beleşten yedi bin lira alacağız her girişimizde. Çok iyi. Evet, son turumuza girdik. Artık alıştım arabaya ya. Ve çok kolay bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Evet, yedi bin liramızı da kaptık. Valla. Evet, bir sonraki videoda arkadaşlar çok güzel bir arabayla karşınıza geleceğim. Beklemede kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.